Her şeyden önce size göstermek istediğim şeylerden birisi yeni gelen silahlar ve önceden olan silahlar, yani yakın dövüş silahlarındaki minik ve çok fazla işe yarayan güncellemelerden bazıları. Her şeyden önce size normal silahları göstereceğim. Evet, ilk silahımız Ashwood Sword. Bu Ashwood Sword'un özelliği yeni gelen Ashwood, yani Ashwood ismindeki o yeni odunlardan yapılan 3 adet yeni silah var. Bunların birisi zaten silah olarak geçmiyor, tabii ki de hammer olarak geçiyor ama gene de silah olarak kullanabiliyorsunuz. İlk olarak Ashwood Sword'dan başlayalım. Oyunun başlangıcı için ortalama seviye bir kılıç. Öyle çok büyük bir gücü yok. Çok az da değil, çok fazla da değil. Normal bir tahta ağaç kılıcından bir farkı yok. Evet, sıradaki silah ise Ashwood Bow. Ashwood yayı ise uzaktan bildiğimiz normal tahta yaydan bir farkı yok. Aynı şekilde klasik hasar vuruyor. Evet, sıradaki şey ise Ashwood Hammer. Zaten demin de bahsettiğim gibi Ashwood Hammer'ın da özelliği normalde bir hammer olması. Şurada da hatta görüyorsunuz, bir yandan vururken şeyleri de yapıyorum. Normal bir şekilde hasarı var ama bir özelliği yok. Klasik bir hammer. Evet, sıradaki kılıcımıza geldik. Fly Meal isminde bir kılıç. Bu kılıcın en büyük özelliklerinden birisi pırtlatması herhalde anladığım kadarıyla. Başka çok büyük bir özelliği yok ama tatlı bir kılıç. Oyun başlangıcı için gene minik, güzel bir kılıç. Evet, şimdi birazcık daha alengirli kısımlara gelelim. Sırada yeni bir yoyo var. Yeni yoyomuzun ismi Hive Five ismindeki bir yoyo. Bu yoyonun en güzel özelliklerinden birisi hard mode öncesi, yani Wall of Flesh'i kesmeden önceki bulabileceğiniz bir yoyo olması ve aynı zamanda çok güzel özelliklerinden birisi, şu anda burada göstermese de bir rakibi öldürdüğünüz zaman etrafından minik arılar çıkartıyor. O arılar da saldırıyor rakibe. Çok mantıklı ve çok hoş bir yoyo olduğu için de Wall of Flesh'te kullanabileceğiniz yeni bir eşya oldu. Evet, sıradaki eşyamızın ismi Waffles Iron, yani waffle tavası kısaca. Bu şekilde minik waffle'lar fırlatabiliyorsunuz bu tavadan. <laughs> Bayağı hoş, hatta üstten de anladığım kadarıyla oluyordu. Aynen, üstten de oluyor. Şöyle hop, tutturamadım. Aa, hayır kuş. Niye yapamıyorum bunu? Tamam, okey oldu. Buradan attığım zaman oluyor. Böyle minik waffle'lar fırlatabiliyorsunuz. Gayet komik ve tatlı bir silah olmuş bu da. Evet, sıradaki silahımızın ismi Trimerang diye geçiyor. Baya hoş aslında görüntüsü. Yeni bir boomerang ama daha hoş bir şekilde böyle. Güzelmiş ama. Evet, sıradaki silahımızın ismi Wand of Frosting. Bu Wand of Frosting dediğimiz bir büyücü silahı. Yanma ama buz yanma hasarı bırakıyor. Pre-hard mode öncesi güzel bir şey. Büyücü silahı bence. Hoş yani. Evet, sıradaki silahımızın ismi aslında çok garip bir şey. Tam anlamıyla silah da değil. Ben de tam anlamıyla daha kullanmayı beceremedim.
Nasıl okunduğunu tam bilmiyorum ama Quad Racer Drone olabilir. Bastım. Şimdi bastıktan... Oo, ne oldu? Hayır. Ha tamam, okey. Ha okey. Gel buraya. Nereye gidiyorsun? Bir dakika, yapamadım bunu. Şimdi olduğumuz yerde açtık drone'u. Hop. Hop. Aa, yapamadım. Silah fırlattım, bir dakika. Şu şimdi üstümüze almamız lazım. Sanırım bu şey katil drone falan diyorlar ya, böyle kendini şey yapıyor. Üstüne attıktan sonra patlatıyor. O tarz bir şey olabilir mi acaba? Bunun bir şeyi var mı? Kendini patlatıyor okey ama herhangi bir işe yarıyor mu patlatırken bilmiyorum. Ama sürmesi bayağı zor ama bir o kadar da eğlenceliymiş. Gerçek hayatta drone süremedik, burada sürelim bari. <laughs> Bayağı hoş ama gene de. Böyle tekrar sol kliğe bastığınız zaman da patlıyor. Belki hasar veriyordur bilmiyorum ama bu da çok eğlenceli silahlardan birisi bence. Evet, sıradaki silahımız normalde oyunda zaten olan bir silah, Knight's Edge. Oyunda gene başlangıçlardan, yani başlangıç demeyeyim de hani özellikle ilk yaptığınız böyle baba baba silahlardan birisi Knight's Edge. Onun da yakın dövüş silahlarında olduğu gibi güzel bir güncellemesi var. O da bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi artık yeni efektleri var ve daha uzun menzilli bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu silahların çoğunda, yani yeni düzenlenmiş silahların çoğunda hasar azaltma ve çoğaltmalar mevcut. Fakat o kadar fazla matematiğine girmiyorum ben. Onun yerine size birazcık daha görselliğini göstermek istiyorum. Şahsen öyle daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Aynı güncelleme True Knight's Edge için de geçerli. Onunkisi tabii ki de daha iyi çünkü onun gelişmiş versiyonu olduğu için. Görmüş olduğunuz gibi uzaklardan böyle yuvarlak yuvarlak güzel efektli efektli vuruşlar <laughs> gönderebiliyorsunuz. Bayağı da işinize yarayacak bir şey aslında. Daha önceden de söylüyordum. Ne kadar fazla iyi olsa da mesela yakın dövüş her zaman bir eksiği var. Yani dibine girmene gerek kalmaması gerekiyor bu kadar hareketli bir oyunda. İyi ki bizi dinledi ve böyle daha güzel bir güncelleme getirdi Logic. Şimdi sıradakine geçelim. Aynı güncelleme Excalibur'da da var. Excalibur benim isminden ve genel hikayesinden de çok sevdiğim bir kılıç. Ve o da şu şekilde gözüküyor. Onun birazcık daha az şeyi var. Nasıl desem, az bir menzili var gene eskisi gibi. Ama böyle etrafta güzel parlak efektler çıkartıyor. Bence gayet hoş gözüküyor. Aynı şekilde True Excalibur'da da yeni bir güncelleme var. O da birazcık daha geniş, o deminkinin bir tık kırmızı efekt eklemişler ucuna. Birazcık daha menzili artmış. Ama bence gene hoş gözüküyor.
Böyle kılıç tuttuğunu ve o kılıcın güzel efektler olduğunu görmeni sağlıyor. Ve bir zamanlar oynayan herkesin sevgilisi Terra Blade değil. Terra Blade gerçekten çok güzel bir kılıçtı eskiden de ama ne kadar güzel olsa da gene menzil problemi yaşıyordu yani. Her küçük kılıçlar fırlatıyordu. O da çok fazla işimize yaramıyordu ama şu an için durum şöyle göstereyim size. Çok hızlı ve aynı zamanda çok fazla uzun menzilden vurabilmenizi sağlıyor. Böyle sizin de gördüğünüz gibi. Bu kadar menzilli ve bu kadar güçlü bir kılıç olması çok işimize yarar ileriki oyunlarda, orta oyunda daha doğrusu Terra Blade için. Bu da şöyle hop slime'da vurduk uzaktan. <laughs> Şuradakini de vuralım. Görmüş olduğunuz gibi çok güçlü ve çok hoş bir şekilde güncellenen silahlardan birisi olmuş Terra Blade'de. Benim çok hoşuma gitti şahsen. Evet, sıradaki kılıç The Horseman's Blade. Bu da güzel bir kılıçtı ve aynı şekilde Excalibur gibi bunda etrafında güzel turuncu efektler oluşturmuşlar. Bunda da çok fazla bahsedecek bir şey yok. Gayet güzel gözüküyor. Sırada da bir mızrak var. Son olarak bu mızrağın ismi de Dark Lance. Bu Dark Lance'in de efektlerinde ve sanırım hasarında bir güncelleme oldu. Görmüş olduğunuz gibi böyle ince diken gibi bir ucu var artık. Yani zaten eskiden de var. Şey olduğu için, lens olduğu için normal mızrak. Ama gene de daha güzel bir şekilde görünüyor bu durumda. Ve son olarak ekleyeceğim küçük şeylerden birisi de artık bir TNT chest koyma şansımız var etrafa. Üstüne gelince mi patlıyordu yoksa vurunca mı, bir denemek lazım. Aynen, vurunca patlıyormuş. Bu TNT chestleri etrafa koyup böyle tuzak oluşturup bir yerde bir boss için veya herhangi bir yaratık için uzaktan şöyle gene bununla mı vursam bununla mı? Şöyle vurayım. Uzaktan onları patlatabiliyorsunuz. <laughs> Bayağı eğlenceli, tatlı bir, nasıl desem, silah mı denir buna yoksa tuzak mı denir bilmiyorum. Gayet eğlenceli olmuş bu da. Evet sevgili dostlar, bugünlük kılıçlar hakkında ve yeni güncellemenin kılıç ve ne bileyim işte yakın dövüş konusundaki bahsedeceğim şeylerin sonuna geldim. Güncelleme ile alakalı yeni videolar gelmeye devam edecek. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Aşağıdan beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.